Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz V I P Fizik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yayın Denizi'nin A Y T Fizik denemelerinden deneme altı ile birlikteyiz. Üçüncü soruyla başlıyoruz. Arkadaşlar bir otobüsün içinde bulunan çocuğun elinde ipe bağlı şekilde bir uçan balon bulunmaktadır. Otobüs ok yönünde hareket ediyorken balon şekildeki gibi durmaktadır. Balonun havada düzgün bir şekilde durduğunu görüyoruz. Yani sağa ya da sola savrulmadığını görüyoruz. Bu otobüsün ya durduğunu ya da sabit hızla gittiğine işaret eder. Otobüsümüz sağa doğru ilerliyor dediğine göre kesinlikle sabit hızla gittiği anlamına gelir. Yani otobüs sabit hızla hareket etmektedir, bu doğru. Yargılarından hangileri doğru demişti değil mi? Otobüs fren yaparsa balon bir yönünde hareket eder. Evet, burada eylemsizlik etkisinin bu soruda arkadaşlar gerçekten çok fazla bir şekilde yani derinlemesine kullanılmış eylemsizlik etkisi. Şimdi normalde gençler araba fren yaptığı zaman biz ne tarafa savruluyoruz? Araba fren yaptığında biz öne doğru savruluyoruz. Yani yavaşlayan sistemlerde eylemsizlik etkisi e, araç ile aynı yönde olarak hissedilir. Hızlanan sistemlerde ise eylemsizlik etkisi araca zıt yönde. Yani biz araç içerisinde bir cismi şu şekilde savrulduğunu görseydik ne diyecektik? Bu araç ya ileri doğru hızlanıyor, A ile hızlanıyor ki bu cismi geriye doğru savurmuş, A ile hızlanıyor olabilirdi. Ya da arkadaşlar şöyle bir ihtimal de olabilirdi. Sola doğru A ile yavaşlıyor da olabilirdi. Yani yavaşladığı zaman da evet sola doğru araçla aynı yönde savrulmuş olur. Yani bir cisim ne tarafa savrulmuşsa araç ya o yönde hız, ya o yönde yavaşlıyordur ya da onun tersi yönde hızlanıyordur. Eylemsizlik etkisi günlük hayatta bu şekilde karşımıza geliyor. Ancak balonun, uçan balonun havaya göre öz kütlesi daha küçüktür. Dolayısıyla araba frene bastığı zaman hava molekülleri sağa doğru savrulurken balon solda kalmış olur. Yani hava molekülleri balona göre daha yoğun oldukları için hava molekülleri bu eylemsizlikten daha fazla etkilenir. Yani araçla aynı yönde savrulur. Yani nasıl anlatmaya çalışayım bilmiyorum arkadaşlar. Balonun etrafını komple böyle hava molekülleriyle dolu olduğunu düşünün. Şimdi eylemsizlik etkisinden dolayı hani araç ileri giderken frene bastığı zaman e, mesela biz olsak aracın içerisinde bize mesela bu çocuğa etki eden eylemsizlik etkisi ne tarafa doğru olur? İki yönünde olur. Araç ileri doğru giderken frene bastığında iki yönünde olur. İşte bu hava molekülleri de iki yönünde birden savruluyor. Dolayısıyla hava molekülleri iki yönünde savrulunca havadan yoğunluk olarak daha az olan balon geride kalmış gibi oluyor. Yani dolayısıyla balon bir yönünde savruluyor gibi olur.
Yani bu şık doğru ama gerçekten çok detay arkadaşlar. Balon iki yönünde hareket ediyorsa otobüs yavaşlıyordur. Şimdi balonun iki yönünde hareket, az önce anlattığımızın tam tersini söylüyor zaten. Balon iki yönünde hareket ediyorsa yavaşlıyordur diyemeyiz. Ee, eğer çocuk iki yönünde savruluyor deseydi, yani balon değil de çocuktan bahsetseydi, öz kütlesi havadan daha büyük bir cisimden bahsetmiş olsaydı, o zaman evet derdik ki çocuk iki yönünde e, savruluyorsa bu araba yavaşlıyordur derdik. Ama balon için söylemesi e, gereken nedir? Balon bir yönünde hareket ediyorsa araç yavaşlıyor. Yani oldukça gerçekten detay bir soru ama sizin bu soruyu da görmenizi istedim. Doğrusal bir yolda bulunan K ve L araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibi veriliyor. Buna göre sıfır T aralığı için hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar bağıl hareket konusunu eğer benden konu anlatımını dinlediyseniz ben bağıl harekette hız zaman grafiği ile ilgili pratik bir bilgi öğretmiştim. K aracı L aracını nasıl görür derse K aracından L aracına doğru çizdiğiniz bu vektör işte K'nın L'yi görme hızıdır. Yani bağıl hızıdır. Eğer L K'yı nasıl görür derse o zaman da L'den K'ya doğru çizmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi K L'yi aynı yönde görüyor sürekli. Aynı yönde gittiğini görüyor ama giderek yavaşladığını görüyor. Yani önceden daha büyük bir hızla gidiyor görüyor. Sonra daha az, sonra daha az, sonra daha az. Araçların birbirine göre bağıl hızının yönü değişmez. Bu doğru. Araçlar arası uzaklık artar. Tabii ki artar. Çünkü K aracı sürekli hızlı gidiyor. L aracı sürekli yavaş gidiyor. Yani K aracı bu kadar giderken L aracı sadece şu kadar gidiyor. Hani hız zaman grafiğinin alanı yer değiştirmeyi vermiyor mu gençler? Mesela T süre boyunca L aracı ne kadar gitmiş derse bu grafiğin alanını hesaplıyorsunuz. K aracı ne kadar gitmiş derse ne yapıyorsunuz? Komple, yani bütün grafiğin alanını, bakın şu dikdörtgenin alanını hesaplıyorsunuz. Yani K L'den fazla gittiği için yani aralarındaki uzaklık artar. Ama artmaya da bilir. Hani nasıl olur hocam, böyle bir şey nasıl olur? Ya K fazla gittiği halde L'ye yaklaşabilir mi gerçekten? Biraz ayrıntı ama evet yaklaşabilir. Şöyle, K aracı eğer arkada ise, sonuçta konumlarını bilmiyoruz. Başlangıç konumları bize aynı demediği için hani doğrusal bir yolda ilerlediklerini söylüyor ama aynı yerden harekete geçtiklerini söylemiyor. Eğer L aracı önde ise, L aracı yavaş gittiği için, K aracı ise daha fazla gittiği için K aracı giderek L aracına yaklaşmış olabilir. Yani araçlar arası uzaklık azalabilir. Dolayısıyla işte zaten e, ikinci şık genelde öğrencilerimizi eleyebilen bir şıktır. Dolayısıyla bu sorunun cevabı bir, iki, üçtür.
Düzgün çembersel hareket yapan X ve Y cisimlerinin periyotları sırasıyla T X ve T Y'dir. Cisimler L noktasından aynı anda geçtikten sonra ilk kez K noktasına karşılaşıyor. Y'nin periyodu yirmi saniye olduğuna göre X'in periyodu kaç saniyedir? Cisimler L noktasından geçtikten sonra K noktasına karşılaşana kadar X cisminin izlediği yörüngeye bakarsak kaç derecelik yol gitmiş? Tam üç yüz derecelik yol giderken Y cismine baktığımızda gençler buradan buraya gelmiş. Yani ne kadarlık bir derece gitmiş? iki yüz yetmiş derece. Soru bize Y'nin periyodunu vermiş. Şimdi diyeceğiz ki biz üç yüz altmış derecelik kısmı Y için yapıyorum. yirmi saniyede tarayabiliyorsa her bir dereceyi kaç saniyede tarar? Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda her bir dereceyi ne kadar saniyede taramış olur? yirmi bölü üç yüz altmış değil mi gençler? Şuraya yazalım. yirmi bölü üç yüz altmış derecede tarayabiliyor. Her bir dereceyi. Bu kadar saniyede tarıyor. Peki bu iki yüz yetmiş derece taradığına göre, yani buradan buraya gelirken iki yüz yetmiş derece taradığına göre ne kadar zaman geçmiştir? Onu bulalım. O zaman diyorum ki yirmi bölü üç yüz altmış her derece için geçen süre. Ben bunu iki yüz yetmiş ile çarpıyorum. iki yüz yetmiş derece taradığı için. Buradan sıfırlar gidiyor. dokuza böldüğümüzde üç kalıyor. dokuza böldüğümüzde dört kalıyor. Ve buradan yirmi ile üçü çarp altmış, dörde böl on beş. Yani on beş saniye geçtiğini anladık. on beş saniye zaman geçmiş. O zaman bu X cismi için de aynıdır. Yani bunun için on beş saniye geçiyorsa bunun için de on beş saniye geçiyor. Artık soru çözüldü gençler. Şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki X cismi on beş saniyede üç yüz derece tarıyorsa, on beş saniyede üç yüz derecelik bir açıyı tarıyorsa, üç yüz altmış derecelik açıyı taraması, yani bir tur atması için zaten üç yüz altmış derecelik bir açı taraması gerekiyor. Kaç saniyede tarar diyoruz. İşte onun periyodudur. Çünkü bir tur zaten üç yüz altmış derece. üç yüz altmış ile on beşi çarpıyoruz ve üç yüze bölüyoruz. Sorumuzun cevabının çıkması gerekiyor. Buradan sıfırlar gitti. otuz ile on beşten iki kaldı. otuz altı bölü iki on sekiz saniyedir bunun periyodu. Sorunun cevabı D şıkkıdır. Bir öğrenci kırınım olayının ses dalgalarında gerçekleştiğini göstermek için bir deney tasarlıyor. Ses yalıtımı olan odadan dışarıya uzanan ince bir boruyu şekildeki gibi yerleştiriyor. Oda içinde önce davul sonra zurna çalıyor. Davul ve zurnanın sesleri K bir ve K iki kayıt cihazlarına ulaştığında kayıt işlemi yapılıyor. Davul ve zurnanın sesi eşit sürede K ikiye ulaşırken davulun sesi zurnanın sesine göre daha kısa sürede K bire ulaşıyor. Yani davulun sesi yukarıdaki kaynağa daha kısa sürede ulaşıyor. Evet, sorunun kilit noktalarından birisi burası. Bu deneye göre aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz?
Bir kere ses dalgaları kırınıma uğrar. Evet, bu sonucu çıkartabiliriz. Çünkü biz sesi buradan üretiyoruz. Sesi ürettiğimizde ses dalgalarının K ikiye gitmesi normal. Ama K bire nasıl geliyor? Demek ki ses dalgaları şu şekilde bu yarıktan geçerken kırınıma uğruyor ki kırınıma uğradığı zaman da haliyle neye gelebiliyor? K bire gelebiliyor. Aksi takdirde dümdüz gitselerdi sadece K ikiye gelirdi, K bire gelemezdi. Yani kırınıma uğradığının ispatıdır. Ses dalgalarının şiddeti arttıkça kırınım olayı artar diyor. Şimdi böyle bir sonuç çıkarılamaz arkadaşlar. Çünkü davul ve zurnanın seslerinin şiddetleri ile ilgili bir olay değil bu. Davulun sesinin çıkarmış olduğu frekans, yani davulun frekansı tok bir sestir. Yani davul arkadaşlar tok bir ses çıkartır, bas bir ses çıkartır ve bu da frekansının küçük olması anlamına gelir. Yani davulun e, frekansı küçük olur. Kimin frekansından? Zurnanın frekansından, çünkü zurna çok ince bir ses çıkartır. İnce seslerin de frekansları yüksektir. Yani burada davul ve zurnanın farklı şiddetlerde olduğuna dair bir şey yok. Yani siz zurnayı daha fazla üfleyerek zurnanın şiddetini arttırabilirsiniz. Veya davula yavaş vurursunuz ve davulun şiddetini düşürebilirsiniz. Yani soruda biz kesinlikle bunların şiddetiyle ilgili bir bilgi çıkartamayız. K bir kaynağının kayıt yapması ses dalgalarının kırınıma uğradığını gösterir. Evet, K bire başka türlü gelemez demiştim. Dalga boyu azaldıkça kırınım olayı artar. Dalga boyu uzadıkça pardon uzadıkça kırınım artar. Şimdi gençler, kırınımın şartı neydi? Dalga boyu yarık aralığına eşit ya da yarık aralığından büyük olması gerekiyordu. Yarık aralığı dediğimiz buradaki borunun şu mesafesi bizim için yarık aralığı olarak kabul edilebilir. Şimdi burada dalga boyu ile frekans arasındaki şu bağıntıyı bilmezsek olmaz. V çarpı bir bölü F. Yani frekansı büyük olanın dalga boyu küçük olur. Dolayısıyla zurnanın frekansı büyük olduğu için zurnanın dalga boyu küçük olacak. Dalga boyu ne kadar küçük olursa kırınım olayı o kadar kötü olur. Dalga boyu yarık aralığından ne kadar fazla olursa kırınım olayı o kadar güzel olur. Dolayısıyla davulun frekansı düşük, frekansı düşük olduğu için dalga boyu büyük, dalga boyu büyük olduğu için kırınım güzel gerçekleşiyor. Kırınım güzel gerçekleştiği için K bir cihazına davulun sesi daha önce ulaşıyor. İşte olayımızın özeti budur. Yani dalga boyu uzadıkça kırınım olayının artacağını ispatlıyor bu. Davuldan dolayı, davulun sesinin K bire daha çabuk ulaşmasından dolayı. Frekans arttıkça kırınım olayı azalır diyor. Çünkü frekans arttıkça dalga boyu küçülüyor. Dalga boyunun küçülmesi kırınımı azaltan bir faktördür. Bu da zurnanın K bire daha geç ulaşmasından dolayı çıkarılabiliyor. Oldukça güzel bir soru, cevabı Bursa.
Sürtünmesiz yatay düzlemde bulunan bir cisim K L arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Cismin P noktasındaki ivmesi A olduğuna göre, yani şuradaki ivmesi A olduğuna göre L noktasındaki ivmesi nedir diyor. Gençler bu soruyu neden sordum? bir. İvmenin yönü daima denge noktasına doğrudur. Yani P noktasındaki ivmemizin yönü bu tarafa doğrudur. Ama L noktasındaki ivmemizin yönü bu tarafa doğrudur. Bir kere yönleri aynı değil. P noktasındakine A dediyseniz L noktasına bir kere eksi demeniz gerekiyor. Yani bu şıklar gitti. Sonuç eksili. Peki ivmenin formülü neydi? Basit harmonik harekette ivmenin formülü omega kare çarpı x'tir. Yani konum vektörüdür. Şimdi birinci durumda uzaklığımız iki, iki birim olduğu için biz buna gelin iki x diyelim. Yani buraya x, buraya da x diyelim, iki x diyelim. O zaman A eşittir ne olmuş olur? Omega kare çarpı iki tane x olur. Yönle uğraşmayalım, zaten yönün eksi olduğunu anladık. Peki L noktasında uzaklık üç x olmuyor mu? Şöyle. O zaman biz neyi arıyoruz? Omega kare üç x arıyoruz. Peki burada ben omega kare x'i yalnız bırakırsam, ikiyi karşıya atarsam omega kare x demek a bölü iki demek değil mi? Buradaki omega kare x'i ayırıp üçü de başa alırsam, yani sonuçta bu üçü başa alabilirim. üç tane a bölü iki olur. Gençler ama başında eksi var. Onu en baştan ben size söyledim. Sorunun cevabı A şıkkı. Ve bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen emeğe saygı olarak videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Arkadaşlar bir de sizden ricam, bu video içerisindeki en güzel soruyu yorumlara belirtmenizi istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.